Karaciğer yağlanmasına sebep olan nedir peki? Ve tabii yine dolaylı olarak çözümü.
Karaciğer yağlanmasının sebebi nedir? Karaciğer genellikle alkol. Fakat bazıları alkol kullanmıyor, yine karaciğeri yağlanmış. Neden?
Evet.
Şimdi bana üç beyefendi geldi. Üçü de maşallah bir doksan iki metre boyunda, yürü yarı. <laughs> Üçünde de problem var. Bağırsakları böyle, karınları şiş, şeker hastalığı, tansiyon, kolesterol, karaciğer yağlanması. E dedim ki ya alkol mü kullanıyorsunuz? Hayır, biz abdestli namazlıyız. Alkol kullanmıyoruz. O zaman bağırsaklarımız mantar dedim. Yani bütün hastalıklar mantardan kaynaklanıyor. Neden? Mantarlar bir, teşhis edilemiyor. Onun için konu gündeme gelmiyor. Bağırsaklarda üç çeşit mikrop var. Bakteri, virüs ve mantarlar. Bakteri portakal kadar düşünelim. Virüsü misket kadar, mantarı futbol topu kadar. Bağırsaklar da kalecinin arkasındaki file gibi geçirgen, filtre.
Evet.
iki milyar filtre var. Virüs denen kanal var. Vitamin, mineral, enzim, glikoz vesaire kana geçtiği gibi bu filtrelerden bakteri ve virüs de kana geçer, emilir. Mantar büyük olduğu için geçmez. Eğer mantar kana karışır da filtreden geçerse, yani virüs denen kanaldan içeri geçerse, kişi ancak ve ancak on gün yaşayabilir. Öldürür. Çünkü çok ağır toksik maddeler üretir mantar. Kana karışmadığı için kan halinde çıkmaz, idrar halinde çıkmaz. Teşhis edilemediği için de hiçbir şeyin yok der, doktor evine gönderir. Vatandaş alerjik hastalığı, cilt hastalığı, birçok hastalığı vardır ama teşhisi yoktur. Günümüzde hastalıkların tedavisinin olmamasının yüzde doksan sebebi budur. Bu beyefendiler bana geldiler, dediler ki ya bizde şu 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 problem var. Bağırsağınız mantardır. Ya alkoliksiniz ya bağırsağınızda mantar var. Çünkü mantar etil alkol, metil alkol, bütil alkol üretir. En toksik alkol üretir. En tehlikeli. Evet, ne yapabiliriz? Bu gördüğünüz deve dikeni. Bazı yörelerde eşek dikeni <laughs> derler ama deve dikeni. Şimdi Türkiye'de bazı vatandaşlar deve şeye yakalananlar, hepatit B'ye, hepatit C'ye yakalananlar nereye gidiyor? Mısır'a gidiyor. Suudi Arabistan'a gidiyor. Neden gidiyorlar? Tedavi olmak için. Ya Mısır'da, Suudi Arabistan'da yani hepatit B, hepatit C'yi tedavi edecek bir üniversite mi kuruldu? Yok. Niye gidiyorlar? Neden insanlar hepatit B, hepatit C'ye yakalananlar Mısır'a gidiyor, Suudi Arabistan'a gidiyor? Dünyanın en büyük üniversitesi orada mı? Hepatitle ilgili. Yok. Neden gidiyorlar? Bazıları deve sütü içmek için oraya gidiyor. Bazıları devenin, affedersin, idrarını içmek için oraya gidiyor. Neden devenin idrarında veyahut da sütünde ne var da insanlar deve sütü içmek veya deve, devenin idrarını içiyorlar?
Nasıl yani? Evet.
Neden hepatit B, hepatit C hastaları iki ay, üç ay oraya gidiyorlar? Suudi Arabistan'a, Mısır'a sadece deve sütü içmek veya devenin idrarını içmek için. Yani deve idrarı daha etkili diye oraya gidiyorlar. Bunun sebebi şu. Develer bu bitkiyi çok sever. Devedikeni. Develer bunu yer. Neye dönüştürür? Bunun birleşimindeki silimarin devenin idrarından çıkar. İdrara karışır. Devenin sütüne karışır, idrarına karışır. Kişi bunu içtiği zaman hepatit B, hepatit C'si varsa, çok ilerlememişse hepatit ve hepatit B ve hepatit C'den kurtulur. Yani hepatit B ve hepatit C, yani sarılığa karşı devenin demek ki idrar ve sütü faydalıymış. Fakat artık idrar ve deve sütü içmeye gerek kalmadı. <laughs> Çünkü bunun formülü biz bu tohumunun, yani tabii çiçeği değil, yaprağı değil, sapı gövdesi değil. Deve dikeninin tohumunun ekstraktı, destilasyonla elde edilen ekstraktı hepatit B, hepatit C'ye karşı etkili. Hatta siroz hastaları kullanırsa erken ölümü önleyici özelliğe sahiptir. Mesela siroza yakalandıysa, beş yıl yaşayacaksa Allah bilir. Bununla ilgili iki bin yüz altmış dokuz hasta üzerinde denenmiştir. Siroz hastası üzerinde. Deve dikeninden elde edilen damla, draje ve kapsülleri kullananlar kullanmayanlara göre daha uzun ömürlü oldukları tespit edilmiştir. Belge bilgi var. Klinik araştırması var. Benim yazmış olduğum kitapta bununla ilgili ayrıntılı bilgi var. İsteyenler doğal tedavi nokta net'e girerek onunla da ilgili bilgi vardır, görebilirler. Bunun bir özelliği daha var. Her türlü zehirlenmeye karşı etkili. Ne zehirlenmesi? Programın başında söylemiştim. Deterjan, hijyenik mesela sıvı sabunlarda kimyasal madde zehirlenmesi oluyor. Efendim, işte bu sıvı sabundu, deterjandı, şampuandı, hepsi kimyasal madde içeriyor. Veya cipsi, jelibondu, kolaydı, bunlar kimyasal madde içeriyor. Veya kimyasal ilaçlar. Hepsi insanı zehirliyor. Ve çok daha ağır toksik maddeler var. Bu zehirlenme, kimyasal madde zehirlenmeleri bir, iki, mantar zehirlenmesi. Mantarın da bir, bazı mantarlarda özellikle foter şeklinde yuvarlak mantar var. Onda alfa amaratin denen çok toksik ağır bir madde var. Kişi bu mantarı yediği zaman karaciğeri iflas ettirebilir. Hemen hastaneye yetişmezse tehlikeli. İşte bunun birleşimindeki zilimarin ne yapıyor? Toksik maddeyi karaciğerden, böbrekten uzak tutuyor. Dur bakayım buraya giremezsin, burada ben varım diyor. Akıllı bitki. Karaciğer zehirlenmesine, hepatit B'ye, hepatit C'ye karşı etkili, mükemmel. Artı karaciğer yağlanmasına karşı etkili. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Birleşimde deve dikeni ekstraktı, enginar ekstraktı, şahtere ekstraktı, mahonya ekstraktı gibi on dokuz çeşit bitki ekstraktı. Karaciğer zehirlenmesi, karaciğer yağlanması mükemmel bir formülasyon geliştirdik. Evet.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz bu akşam da verdiğiniz bilgiler için. Değerli izleyenler, evet maalesef süremizin sonuna geldik yine.
Aa, bitti mi?
Cuma akşamı tekrar karşınızda olmak dileğiyle efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.